Merhaba. Bir süredir video paylaşamadım. Aslında daha sık ve daha farklı konularda bu tür paylaşımları yapmak istiyorum. Bir şanssızlığım belki şu. Birçok kanala katılıyorum, birçok televizyon programına katılıyorum. Böyle olunca söyleyeceklerimi oralarda anlatıyorum. Sonra oturup yeniden ayrıca kendim için de bir video paylaşmak bazen sanki aynı şeyleri tekrarlıyorum gibi görüleceği için yapmıyorum ama bu son dönemde yaptığım seyahatlerde birçok okurumuz, birçok izleyicimiz de şunu söyledi. Daha çok video bekliyoruz sizden çünkü bir yerden bir yere giderken dinleyebiliyoruz. Hani yazıyı oturup bir yerde okumak bazen zor olabiliyor. Ama seyahat ederken bu videolarınız çok bilgilendirici. Dolayısıyla sizden daha fazla video bekliyoruz dediler. Ben de bu daha fazla paylaşmaya gayret edeceğim. Tabii geçenlerde yoğun bir seyahat programıyla önce İzmir'den İstanbul'a, oradan Malkara'ya gittim. Tekirdağ Malkara'ya. Orada Türkiye İş Bankası'nın Tarım İhtisas Şubesi'nin açılışı vardı. Ona katıldım. Sonra aynı gün Kayseri'ye döndüm. Kayseri'de Kayseri Şeker'in yöneticileriyle akşam sohbet ettik. Ertesi günde Panfest, yani Pancar Festivali vardı. Orada Agro TV'nin canlı yayınına katıldım. Festival alanını gezerek hem pancar hem şekerle ilgili birçok firma ve kuruluş vardı. Onlara sohbetler ettim. Sonra oradan Konya'ya geçerek Konya'da domates hasadına katıldım. Agro TV'nin de sahipleri olan Kuzey Tohumculuğun üretim alanında ve daha sonra da Karapınar'da da yine İş Bankası'nın organizasyonuyla Tarsim Genel Müdürü Bekir Engürülü ile birlikte çiftçilerimizin yoğun ilgi gösterdiği toplantıda Tarsim'le ilgili, tarım sigortaları ile ilgili konuları çok detaylı olarak konuştuk. Hatta bununla ilgili kapsamlı bir yazıda yazdım. 4 Ekim'de yayınlanacak olan Tarım Gazetesi'nde detaylı olarak yer alacak. Tabii baktığımızda hani bu seyahatim sırasında da birçok çiftçiyle konuştum. Gerçekten Daha önce de söyledim. Bu yıl bugüne kadar benim hiç görmediğim kadar çiftçi açısından zor bir yıl oldu. Diyeceksiniz ki ya bunu çok sık kullanıyorsunuz aslında, her sene neredeyse zor yıl diyorsunuz ama 2024 gerçekten de benim daha doğrusu 1996'dan beri tarım yazıyorum. Hani birçok felaket yaşandı, işte kuraklık oldu, sel oldu ama bu yıl çiftçi hangi ürünü ekse, hangi ürünü hasat etse ondan zarar etti. Öyle bir yıl oldu ve ürününü satamadı. Birçok üründe ürün fiyatları geçen yılki fiyatın altında artan maliyetlere rağmen, ki onlara biraz sonra daha detaylı değineceğim. Şimdi bir sezon değerlendirmesi de aslında yapabiliriz. Tabii narenciyede bazı ürünlerde hasat yeni başlıyor ama en azından bitkisel üretimde özellikle Toprak Mahsulleri Ofisi'nin, Çaykur'un, Türk Şeker'in açıkladığı ürün fiyatları üzerinden bir sezon değerlendirmesi de yapabiliriz. Şimdi baktığımızda Türkiye İstatistik Kurumu ki verileri zaman zaman tartışılır ama en son Ağustos ayı enflasyon rakamını açıkladı. Enflasyon %51.97, yani %52. Tarım girdi fiyat endeksi açıklandı. O da Temmuz ayı sonu itibariyle oradaki fiyat artışı da %41.60, yani %42. Ürün fiyatlarına bakıyoruz. Bu ürün fiyatlarını söylerken de geçen yıl Toprak Mahsulleri Ofisi'nin açıkladığı fiyatlar bu yıl açıklanan fiyatlar arasındaki fark açısından söylüyorum. Ve aynı şekilde çay için, aynı şekilde fındık için, aynı şekilde şeker pancarı için söylüyorum. Şimdi buğdayda geçen yılki fiyata göre Toprak Mahsulleri Ofisi fiyatı açıklarken ekmeklik buğdayda %11, makarnalık buğdayda %12'lik bir fiyat artışı yaptı. Yani buğdayda %11 ile %12 arasında bir fiyat artışı oldu. Arpada %3.6'lık bir artış yapıldı sadece ki en düşük fiyat artışı arpada oldu. Çeltik'te %25 ile %30.4 oranında çeşidine göre bir artış yapıldı. Şeker pancarı %28 civarında arttı. Ve bunların hepsi enflasyonun da gıda fiyat, tarımsal girdi fiyat endeksinin de çok çok altında açıklandı. Yani çiftçi enflasyona da yenildi, girdi fiyatlarına da yenilmiş oldu. Fiyatı geçen yıla göre enflasyonun üzerinde, enflasyon seviyesinde açıklanan iki ürün var. Birisi çay, birisi de fındık.
Ben bunu yazdığım zaman, anlattığım zaman özellikle Karadeniz bölgesindeki üreticiler ya fındık zaten 110 liraya kadar yükselmişti. Hani buradaki artış %57 olmadı diye söyleniyor. Ben geçen yılki açıklanan, Ağustos'ta açıklanan fiyatla bu yıl açıklanan fiyatı karşılaştırarak bunu söylüyorum. Elbette ki çiftçiler de haklı. İkincisi bunları söylerken birçok üretici, birçok beni takip eden okurumuz, izleyicimiz ya Karadenizlere hep zaten ayrıcalık yapılıyor. Karadenizlere daha fazla, oradaki üreticiye daha fazla destek, daha fazla, daha yüksek fiyat veriliyor diye söyleniyor. Aslında Karadeniz'deki çiftçinin hak ettiği bu. Yani enflasyonun üzerinde bir fiyat olması gerekiyor. Kötü olan, düşük olan diğer ürünler, diğer bölgede yani bir buğday, arpa, çeltik, şeker pancarı onlardaki fiyat çok düşük. Yoksa çiftçiyi bir karşı karşıya getirip Karadeniz'e çok veriyorlar, İç Anadolu'ya az veriyorlar. Bunu hatta hükümete verilen oyla karşılaştıranlar da var. İç Anadolu'da da Karadeniz'den çok farklı değil. Yani birçok yerde Karadeniz'den bile daha yüksek oy aldı hükümet. Bu yıl fiyatı hiç açıklanmayan ürünler de var. Mesela mısır ama çiftçi iyi ki açıklanmadı. Açıklansa fiyat daha çok düşerdi dedi. Yulaf, çavdar, nohut, fasulye, mercimek gibi ürünlerde hiç fiyat açıklanmadı. Şimdi baktığımız zaman girdi fiyatları artıyor ama çiftçinin ürettiği ürünün fiyatı düşüyor. Bu saydığım işte bir anlamda devletin fiyat açıkladığı, alım garantisi verdiği bir anlamda ürünler bir yana, diğer ürünlerde yani Toprak Mahsulleri Ofisi'nin açıkladığı hububat fiyatı, işte fındık fiyatı, çeltik fiyatı gibi yine Türk Şeker'in açıkladığı şeker pancarı fiyatı, Çaykur'un açıkladığı çay fiyatı, bunun dışındaki ürünlere baktığımızda mesela pamukta 3 yıldır fiyatlar yerinde sayıyor. İşte sebze ve meyvede birçok üründe geçen yılın altında fiyata ürün satılamıyor. Üreticinin elinde kaldı ürünler. Birçok üründe bunu görüyoruz. Ben dün yaşadım. Şimdi birçok çiftçi işte çerezlik ayçiçeği yani çerezlik ay çekirdeğini geçen yılın fiyatının altında sattığını söylüyor. Geçen yıl 40-50 liraydı. Bu sene 30-40 liraya kadar düştü diye söyleniyor. Çerezciye gittiğiniz zaman bunun kilosu 160-170 liradan satılıyor. Yani böyle de bir dengesizlik var. Burada da üretici ürünüm tarlada kaldı, ben bunu satamıyorum diye şikayet ediyor.
Zarar ediyorum diyor haklı olarak. Çünkü yani TÜİK'in işte o güvenilmeyen rakamlarına göre bile üretici ciddi olarak zarar ediyor. Geçen yılın fiyatının altında satmak zorunda kalıyor. Tüketici ise çok pahalı, ben alamıyorum diyor. Doğru, biraz önce söylediğim örnekten yola çıkalım. Yani ayçiçeği kilosu 170 lira olunca birçok kişi alamıyor veya çok az alıyor. Şimdi tüketici alamadığı zaman bu sefer üreticinin ürünü elinde kalıyor. Çünkü tüketim azalınca bu ürün satılamıyor. Yani Türkiye aslında böyle bir sarmala girdi. Tüketici pahalı olduğu için ürün alamıyor. Ürün almadığı zaman çiftçinin ürünü de elinde kalıyor, o da satamıyor. Sadece tüketici açısından, yerli yani Türkiye'deki tüketici açısından değil, aynı zamanda turizmde de işler pek yolunda gitmediği için turizm sektöründe de talep azaldı. Çiftçi buradan da kaybetti. Yine birçok üründe ihracat yasakları oldu. İhracat yasaklanınca ürün içeride kaldı, ürün bollaştı. Bol olan ürünün de fiyatı düşük oluyor. Dolayısıyla fiyatlar düştü. Yani üretici ürününü satamaz oldu. Tüketici ise fiyat yüksek, alım gücü düşük, ben bunu alamıyorum diye söyledi. Yani Trakya'dan Anadolu'ya bu gezdiğim her yerde çiftçiler gerçekten en çok bundan şikayetçi. Yani benim gördüğüm kadarıyla çiftçi adeta bir uçurumun kenarında ve hani elinden tutulmazsa uçurumdan düşecek öyle o noktada. Hatta ben bunu paylaştığım zaman bazı üreticiler uçurumun dibindeyiz diye de cevap yazdılar. Bir taraftan da bakıyoruz Tarım ve Orman Bakanlığı bütün bu yaşananların adeta dışında. Yani çiftçi ciddi sıkıntı yaşıyor. Ürünümü satamıyorum diyor. Ürün elimde kaldı, zarar ediyorum diyor. Bakanlığın gündemi bambaşka. Yani bakanlığa baktığınız zaman işte planlı üretim, 3 yıllık destekleri açıkladık. Önümüz çok parlak olacak. Yani hep geleceğe yönelik bir hayal satılıyor aslında. Bir hayal pazarlanıyor. Bunlar gerekli mi? Çok gerekli. Yani Türkiye'nin üretimini planlaması gerekiyor. Türkiye'nin mutlaka destekleri 3 yıllık, 5 yıllık açıklaması gerekiyor. Ama bunları yaparken çiftçinin yaşadıklarını görmezden gelmek, oraya yüzünü çevirmek, bakanlık o zaman gelecekte bunları Yani bu planlamayı kiminle yapacak? Eğer çiftçi üretimi bırakırsa, çiftçi bu işten çıkarsa bunları kiminle yapacak? İşte destekler açıklandı. 3 kat arttırdık, 5 kat arttırdık. Ya bunları 2025 yılında uygulamaya girecek bitkisel üretim destekleri, çiftçi 2026'da bu destekleri alacak. Eğer bu söylendiği gibi destek artışları da olursa. İşte yine sahada konuştuklar. Mesela Trakya'ya gittim. Trakya'daki çiftçiler dediler ki, Tekirdağ'daki çiftçiler, biz bu su kısıtı desteğini nasıl alacağız? Ben de alamayacaksınız dedim. Nasıl yani? Çünkü Trakya'nın hiçbir ili, ilçesi su kısıtı kapsamında değil. Bakanlık 11 ilde 52 ilçeyi belirledi su kısıtı olan. Bunların büyük bölümü işte Konya, Aksaray, İç Anadolu'da, Mardin'de 2 ilçe var, Urfa'da 1 ilçe var. Bazı bölgeler hiç yok. Mesela Ege bölgesi hiç yok. Yani dolayısıyla sadece 50 ilçede üreticiler 6 tane ürünü ekerse bu su kısıtı desteğini alacaklar. 900 ilçe bu desteği hiç alamayacak. Bunun gibi desteklerle ilgili de çok farklı noktalar var. Onlar uygulamaya girince çiftçi fark edecek. Çünkü şu anda çiftçi zaten can derdinde. Çiftçi şu anda uğradığı zararı nasıl atlatırım diye düşünüyor. Bakanlığa bakıyorsunuz, üretimde rekor kırdık, ihracatta rekor üstüne rekor kırdık. Yok Avrupa'da birinci, dünyada yedinci ülkeyiz. Tamam da çiftçi ne halde? Buna kimse bakmıyor, bakanlık bakmıyor. Ne yazık ki bakanlığın gündemiyle çiftçinin gündemi çakışmıyor. Yani çiftçinin yaşadığı bambaşka, bakanlık başka bir dünyada, başka bir alemde yaşıyor açıkçası. Tarım ve Orman Bakanı her gün farklı bir ilde, orada önceden belirlenmiş, önceden kimin katılacağı belli olan toplantılarda işte aslında tarımda her şeyin yolunda olduğunu, her şeyin çok iyi olduğunu anlatmaya çalışıyor. Aslında bunu daha önceki bakanlar döneminde de gördük. Ben bazen espriyle, bazen de gerçekten inanarak söylüyorum. Biz sürekli Tarım Bakanı yetiştiriyoruz. Yani Tarım Bakanı geliyor göreve, genelde tarımı bilmiyor. Tarımdan uzak. Bu şimdiki bakan için demiyorum. Birçok bakan böyleydi. Gelir gelmez önce bir bakanlıkta bütün genel müdürlerden, bütün birimlerden briefing alıyor. Sonra yurt gezilerine çıkıyor, işte bölgelerden bölgesel olarak toplantılar, yine briefingler alıyor, yine bilgiler veriliyor. Artık o briefingi verenler bile ezberledi yani. Her yeni gelen bakana aynı şeyleri anlatıyorlar. Sonra Bakan işte biraz konuya vakıf olup bir şeyler yapmaya başladığı dönemde bir bakıyorsunuz görevden alınıyor. Hayda, yeniden en baştan başlayıp tekrar bakan, yeni gelen bakan, tekrar toplantılar, tekrar briefingler. Şu anda da açıkçası onu görüyoruz ve yani bakan değiştikçe değişen politikalarla şimdi hani konuşuyoruz ya, destekler 3 yıllık açıklandı, planlı üretim falan. Ya bunların hepsi geçmişte de gündeme geldi. İşte bunun en iyisini belki de Mehdi Eker yaptı. En çok eleştirdiğimiz Mehdi Eker havza modelini ilk ortaya koyan ve bu havza modeliyle de 16 tane ürünü destekleme kapsamına alan ve o havza modelinde hangi ürün hangi havzada daha verimliyse orada üretilmesini öngören bir çalışmaydı. Uygulandı mı? Uygulanmadı. Sonra Faruk Çelik bakan olunca dedi ki 30 havza olmaz, her ilçe bir havza olacak. 941 havzamız oldu. Sonra yeni gelen bakan işte o havzayı bile gündemine almadı. Sonra gelen işte elektrikli traktörle 4 yılı geçirdi. Yani her gelen bakan sürekli geleceğe yönelik, sürekli bir hayal pazarlıyor, bir hayal satıyor. Dolayısıyla o bakan gittikten sonra da bütün o projeleri rafa kalkıyor, her şey yeniden başlanıyor. Şimdi aynı olayın yaşanacağından ben de açıkçası artık emin olmaya başladım. Çünkü yıllardır aynı şeyi yaşıyoruz. Halbuki çiftçinin gerçekten ciddi sorunları var. Ben geçmişte Anadolu'ya, Trakya'ya gittiğimde hep moral bulurdum. Yani çiftçiyle konuştukça, oradaki üretimi gördükçe, oradaki çabayı görünce moralim düzeliyordu. Yani ne kadar iyi ki Türkiye'nin bu çiftçileri var ve bu üretimi yapıyorlar. Kendimi güvencede hissediyordum açıkçası. Bu kez tam tersine çiftçileri dinledikçe içim karardı. Ya çiftçiler gerçekten hiç bu kadar karamsar, hiç bu kadar problemli görmemiştim. Yani her şeyden önce borçları var. Diyorlar ki ürünü hasat ettik, satamıyoruz. Bu borçları nasıl ödeyeceğiz? İkincisi banka kredileri var. Bunları nasıl ödeyeceğiz? Hangi parayla ödeyeceğiz? Ürünümüz para etmedi. Kayseri'de konuştuğum bir çiftçi, dedim ki bankaya borcu nasıl ödeyeceksiniz? Hocam dedi, inekleri satıyoruz, hayvanları satıyoruz. En kolayı o. İkincisi yetmezse tarlaları satıyoruz. Satılacak bir şey kalmayınca zaten o zaman biz bitmiş oluyoruz dedi. Gerçekten de şu an bu yıl bu yaşanıyor. Şimdi yeni ekim dönemi geliyor.
Hani Türkiye'de ekim tamamen bitecek, kimse ekmeyecek diyemeyiz. Bu zaten mümkün değil. Çiftçi öyle ya da böyle bir şeyler ekecek. Ama bunu neyle ekecek? Elindeki bir tarlayı satarak mı? Borçlarını daha yüksek faizle çevirmeye çalışarak mı? Nasıl bu üretimi yapacak? Bunu önümüzdeki günlerde göreceğiz. Ama çiftçide şöyle bir ikilem gördüm ben bu sefer. Diyor ki üretsem zarar ediyorum. Üretmesem devlet elimdeki araziyi de alacak. Çünkü 2 yıl üst üste işlenmeyen araziler devlet tarafından, bakanlık tarafından kiraya verilecek. Ve yine benim gördüğüm gerçekten aile çiftçiliği artık yok oluyor, yok ediliyor. Yani bu artık bilinçli bir politika olarak da yapılıyor. Bu ekilmeyen tarım arazilerinin kiraya verilmesi de bu amaçla, işte destekleme politikasındaki yeni düzenlemede buna hizmet ediyor. Baktığımız zaman uygulanan politikalar aile çiftçiliği yerine artık şirket tarımını, şirketlerin egemen olduğu bir üretimi ön plana çıkarıyor. Hatta Konya'da domates hasadında konuştuğumuz Mustafa Kutlu şunu söyledi. Kuzey Tohumculuğun ortağı. Dedi ki daha önce geçmiş yıllarda ben Ukrayna'ya gitmiştim ziraat mühendisi olarak. Kendisi ziraat yüksek mühendisi. Oralarda dedi köyler artık toplu olarak kiraya veriliyor, satılıyor, el değiştiriyordu. Şimdi Türkiye'de bu sürece girdi. Bunun endişesini yaşıyoruz. İşte Konya'da, Akören'de, burada köylerde köylüler kendilerine birini elçi tayin ediyor. Gelip bize diyorlar ki işte elimde 7500 dönüm, 10.000 dönüm arazi var. Bunu kiraya vermek istiyoruz diye. Yani biz bugün mesela Ukrayna'dan ayçiçeği alıyoruz, buğday alıyoruz, mısır alıyoruz. Bunu oradaki üreticiden almıyoruz. Aslında oradaki çok uluslu şirketler, Amerika'nın, Almanya'nın, diğer ülkelerin şirketleri orada bu tarımı yapıyor. Biz onlardan alıyoruz. Yani dolayısıyla Türkiye eğer Ukrayna gibi olursa o zaman sadece üreticiler değil, tüketici olarak da bizim de gıda güvencemiz ciddi olarak tehlikeye girer. Bu bir kez daha bunu söyleyeyim. Çiftçiler bunu daha sık tekrarlamaya başladılar. Biz eğer üretmezsek siz aç kalırsınız diyorlar ve çiftçilerin belki de en Can alıcı söyledikleri sözde bu. Gerçekten de çiftçiler üretmezse bizler aç kalırız. Peki çiftçi yok olursa ülke yok olur. Yani bu tehlikeyi artık görmek lazım. Pandemi döneminde gördük. Eğer sizin gıdanız yoksa, eğer sizin üretiminiz yoksa, paranız olsa bile ithal edemeyeceğinizi o zaman hepimiz gördük. Ama çiftçiler diyorlar ki ya pandemi geçti, biz yine kenara itildik. Yine kimse bizi dikkate almamaya başladı ve baktığımızda biraz önce de söyledim, hükümet, bakanlık habire hayal satıyor. Gelecekte şu çok iyi olacak. Mehmet Şimşek, işte Hazine ve Maliye Bakanı biraz daha sabredin diyor. Ya çiftçinin açıkçası sabredecek bir zamanı ve vakti kalmadı. Çünkü tarım ürünleri öyle ki tarlada bırakamıyorsunuz. Hasat zamanı geldi mi hasat etmeniz gerekiyor. Ve şunu hatırlayalım, işte 2023 hedefi neydi bakanlığın, hükümetin? Ülke genelinde 500 milyar dolarlık ihracat, tarımda da 40 milyar dolar. 40 milyar dolara ulaştık mı? Ulaşamadık. Bırakın ulaşmayı, birçok üründe ihracat yasaklanıyor. İhracat yasaklarıyla ülkenin ürünleri satılamaz noktaya getirildi. Dolayısıyla Türkiye hem kendi ihtiyacını hem de ihracat için üretim yapabilecekken bundan uygulanan politikalar nedeniyle yararlanamıyoruz. Ya Ukrayna ve Rusya'yı hep konuşuyoruz. Birçok kez tekrar ettim ama bir daha söyleyeyim. Ukrayna, Rusya dediğiniz ülkeler buğday, işte ayçiçeği, mısır, soya üretimi var. Yani 5 ürünü geçmiyor yaptıkları üretim, dünyada söz sahibi oldukları ürünler. Türkiye'ye bakın, 200 tane ürünümüz var. Bunun 50 tanesi dünyada ilk onda. Yani fındıkta, incirde, üzümde, kirazda, birçok üründe dünyada birinciyiz. Diyorum ya, 50 tane ürünümüz var dünyada ilk 10'a giren. Bunu değerlendirebiliyor muyuz? Hayır. Bu yanlış politikalar sonucu değerlendiremiyoruz. Bakan değiştikçe politikalar değişiyor. İşte 4 yıl biz elektrikli traktörü konuştuk. Ne oldu? Yok. Geçti gitti. Hep dediğim gibi hayal peşinde, hep hayal satılıyor. Ben her zaman anlatırken mutlaka neler yapılması gerektiğini de söylüyorum. Söylemek gerekiyor. Yani benim gördüğüm kadarıyla bu son dönemde hem yaptığım seyahatlerde hem yaptığım konuşmalarda ya tarım her şeyden önce öncelikli sektör olmalı. Yani Türkiye'nin önceliklerinde beton ekonomisi değil, tarımın mutlaka birinci sektör olarak ele alınması lazım. Yani tarım en az milli savunma kadar önemli deyip hiçbir önem vermeyince işte bu yılki tablo ortaya çıkıyor.
Enflasyonun faturası çiftçiye kesilmemeli. Yani bu kadar düşük fiyat politikasıyla çiftçi enflasyonun girdi fiyatlarının altında ezilmekten mutlaka kurtarılmalı. Çiftçinin ürettiği ürünün mutlaka değerinde alınması gerekiyor. Onun bir maliyeti var. O maliyetin karşılanması, çünkü çiftçi o ürünü satarak hem geçimini sağlayacak, hem borçlarını ödeyecek, hem de önümüzdeki yılın ekimini yapacak, üretimi sürdürecek. Bunu hani bilmemek ya mümkün değil. Peki bunu yapamazsa çiftçi çiftçiliği bırakıyor. Üretimden vazgeçecek veya işte başka şehre göçecek. Yani tarımı bu şekilde öldürmüş oluyorsunuz zaten. Yeni üretim dönemi için mutlaka çiftçinin borçlarının ötelenmesi, ertelenmesi gerekiyor. Hani faizinin silinmesi çok büyük bir katkı olur. Ama borçların da mutlaka ötelenmesi gerekiyor. 2024 destekleri ödenecek 2025 bütçesinden. İşte gübre mazot desteği bu isimle son kez ödenecek. Bu destekler hemen ödenmeli. Yani Ekim ayında çiftçiler ekim yapmaya başladığında bu destekler ödenirse çiftçi üretim yapabilir, en azından tarlaya girebilir. 2025'ten sonra zaten bu destekler artık olmayacak. Başka işte temel destek adıyla başka isimlerle olacak. Yani baktığımızda çiftçi gerçekten bu yıl sıkıntılı, çok ciddi bir sıkıntıda. Dediğim gibi uçurumun kenarında, ya elinden tutup o uçurumun kenarından kurtaracağız ya da bırakacağız, o uçurumdan gidecek. Ama uçurumdan giden sadece çiftçi olmayacak, tüketici olarak hepimiz o uçurumdan uçacağız. Bu uyarımı ben son kez yapmış olayım.